Elektronik sistem, yani bu cep telefonunun kamerasını açabilir, ses kaydını sürekli olarak alıp merkeze evet. gönderebilir. Beni dinliyorlar mı diye sormanıza gerek yok. İsterlerse sizi her şekilde dinlerler. Evinizdeki televizyonunuz, elektronik süpürge, şu akıllı süpürgeler var ya, onlar e, radar komponentiyle çalışıyor.
Evet. Evet.
E, bir radar komponentinin bir ülkeye satılabilmesi devletler arası anlaşma izne ve takibe bağlı. Çünkü savunmayla ilgili bir şey.
Evet.
Ve o komponenti siz üreten ülkelerden satın almak isteseniz size komponent olarak satmazlar. Satacak olursa da elli dolara satmaz. Ama elli dolara size elektronik sistemin içine gömülmüş, onu ondan çıkarttığınız zaman fonksiyonunu kaybediyor. elli dolara size komponentle birlikte akıllı ev santrali satıyor. Size hmm. Wi-Fi santrali satıyor.
Evet.
Aracınıza ya da diğer iş yerinize kurduğunuz sistemi elli dolara satıyor. Bunların hepsinin I P'leri, kimin evinde, nerede kurulu oldukları uzaktan da izlenebiliyor.
Evet.
Bakın, gece yarısı siz uyurken ya da evde olmadığınız bir saatte e, o kombinizin çakmağını kapatıp gazı açabilirler.
Evet.
E, on beş dakika sonra da çakmağı çaktıklarında evinizi patlatabilirler. Yani bu radar komponentleri duvarın arkasında sizin sesinizi de resminizi de kaydeder. Işığa da ihtiyacı yok. Ve şu anda bunların hepsi beş G ile çok daha efektif yapılabilecek. Starlink'lerle beş G'leri entegre ederseniz bu akıllı otomobillerle de öyle. O hızla giden bir otomobili e, interaktif olarak etkileşimi e, o dört G'lerle falan tam olmuyor.
Evet.
En az beş G olması gerekiyor. Ya da e, robotlar, humanoidler, onların e, aynı anda gözüyle hareket, her tarafı tarıyor. Düşünün, her tarafta kamera kaydı yapıyor. Aynı zamanda kulağıyla, sensörleriyle çevresindeki her şeyi dinliyor.
Evet.
Bir humanoid bir meeting meydanında herkesi dinliyor, kaydediyor. Ee, aynı zamanda çevredekilerin e, tansiyonlarını, kalp nabızlarını filan da raporlamanız için bu humanoid. Bunların hepsini e, o klasik e, eski sistemlerde e, etkili bir şekilde santrale aktarmaları çok kolay olmuyordu.
Evet.
beş G'den sonra Eğer beş G ve Starlink entegrasyonu sağlanırsa ülkenizin böyle Amerika'dan gelip sizin İstanbul'u işgal etmelerine gerek yok. Düğmeye bastığı yerde hava, kara, deniz araçlarınızı hatta o otomobillerinize taklattırabilirler.
Yani bu evet.
Ve işgal bütün dünyada ve göz göre göre hükümetlerle, demin Deccal'le ilgili bir şey söyledim.
Evet. Yani çok evet. Hı, hı.
Hükümetleri nasıl yanına alacağını. Bakın şu anda hükümetlerin hepsi kendi celladının bıçağını biliyorlar.
Evet.
Aşıyla da bunu yaptılar, beş G ile de yaptılar, Starlink'le de yaptılar.
Evet. Evet.
Türkiye bunu stratejik planına yazdı. Bu bir intihar.
Hocam bu akıllı ev sistemleri muhtemelen yedi sene içerisinde iki bin otuza kadar dünyanın birçok yerinde kullanılmaya başlayacak. O sisteme geçecek.
Akıllı arabalarda, evet.
Akıllı arabalar, yani e, her şeyin birbirine entegre olduğu teknolojik sistemler. Burada şey santralleri var. E, dediğiniz gibi merkezi santraller var evlerde. Kombi, fırın, buzdolabı, televizyon, bilmem bilgisayar, kapı kilitlerine kadar.
Her şey. Yangında çıkartırız. Tabii.
Yani <clears throat> bu durum bir düğmeyle insanları sokağa çıkma yasağını evin, evine bile kilitleyebilecek bir şeye teknolojik olarak öyle bir e, potansiyel e, şeyi de, zemini de hazırlıyor. Yani